Sizi biraz tanımak isteriz. Bize Arda Bot'tan bahseder misiniz?
Hakan Gümüştekin ben. Arda Bot'un sahibi ve kurucusuyum. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyiz. Bu sektöre Bursa'da başladım. Ve 3. ve 4. seneden sonra yoğun bir talep üzerine ikinci bir şube olarak Antalya Manavgat'ta da devam ettik. Hala da devam etmekteyiz. Şu anda yaptığımız balıkçı teknelerinden, su sporlarına uygun teknelerden, botlardan, yani şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde iddia ediyoruz. Bizden daha iyi ve kaliteli tabii ki vardır da ama bizim gibi kaliteli olup da bu kadar ucuz tekne ya da bot yoktur diye bu şekilde iddia ediyoruz. Uzun zamanlar yani bot sektörüne zaten 4 sene oldu gireli. İyi ki de girmişiz. Çok yerden de tehdit aldık yani. <laughs> Niye girdiniz diye. <laughs> Ama tabii güzel tatlı tehditler bunlar. Bizi kamçılayan tehditler.
İddialı projelerle ve yeni fikirlerle sürekli kendinizi revize ediyorsunuz. Çok güzel. Bu konuda aranan bir markasınız. Biraz bunlara değinebilir misiniz?
Yani şimdi aranan marka derken biz daha yeni marka konumuna geçtik. 2,5-3 sene oldu ben markayı tescilleyeli. Ama bundan sonraki projelerde yani mesela bir şu anda bir Lübnan projesi var. Bir Almanya projesi var. Oradan bir istekler var. Onları yaptığımız zaman zaten bir dünya markası olma yolunda ilerleyeceğiz. Şu anda Türkiye'de bir markayız. Bu çalışmanın azmiyle işte nasıl derler yani tırnaklarımızla kazıdık ve olduk diyebilirim yani.
Hangi konsept üzerine daha çok çalışıyorsunuz?
Şimdi konsept olarak biz daha çok su sporlarına çalışıyor diyebiliriz. Balıkçı teknelerimiz de var ama mesela bizim bir 6.70 boyunda bir banana teknesi tabirinde kullanılan su sporlarının kullandığı bir teknemiz var. Onda mesela çok iddialıyız. Şu anda zaten konsept olarak, görünüş olarak şu anda Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir tekne. Yani bir alan ertesi sene ikincisini alıyor. Böyle bu şekilde devam ediyoruz.
Sektör olarak yaşadığınız problemlere değinir misiniz?
Of. Şimdi <laughs> öyle bir yere yani ne derler, parmak mı bastınız? Yani öyle bir yaraya dokundunuz ki şu anda bizim en büyük sıkıntımız bu sektörde artık bir adam yetişmemesi. Yani büyüklerin, ailelerin çocuklarını denize yönlendirmemesi. Okusunlar, evet, gitsinler de, mesela meslek liselerinde okusunlar, denizcilik okullarında okusunlar. Oradan bize staja gelen öğrencilerimiz var. Bu işi severek yapmayı öğrensinler. Yani şimdi Türk milleti öyle bir alışmış ki artık. Yani ben masanın başında oturayım, hiçbir iş yapmayayım, para kazanayım. Böyle bir şey yok. Yani ben 48 yaşına geldim. Yani 16 yaşından beri çalışıyorum. Ve hiç yılmadım, yılmayacağım da. Yani bu sektöre adam yetiştirme. Yani aslında devletin bu konuya bir el atması gerekiyor. Yani denizcilik şimdi dediler ki 1 milyon kişiye ehliyet vereceğiz. Dedim tamam verin. Yani kendim kendime konuşuyorum. Evet, ehliyet veriyorsunuz ama bu sektöre adam yetiştirmek için bir teşvik yok. Hani adam yetiştirilse şu anda biz mesela bizim aylıklarımız asgari ücret üzerinden de değil sonra. Yani asgari ücretin iki katı belki üç katı olan çalışanlarımız var. Yani ama buna rağmen insanlar işte biraz kirli iş, biraz tozlu iş bilmem ne deyip hani elleri kirlenmesin istiyorlar. Bu da bana göre Türkiye'de çok yani kanayan büyük bir yara. Yani tabii ki bir sektör, yani sadece ben kendi sektör içinde konuşmuyorum. Bugün yani araba sektöründe çırak yetişmiyor. Bir çırak almaya kalksanız annesi babası işte benim evladım ezilmesin derdinde. Bırakın çocuklarınızı da, benim de çocuğum var. Ben yeri geliyor 10 yaşındaki çocuğumu alıyorum dükkana. Çocuk öğrensin istiyorum. Evet, aynı zamanda da okusun. Okumasın da demiyorum. Ama öğrensin. Yani hayatın ne zorluklarla yaşanıldığını. Ya bence Türkiye'de meslek liseleri çok azaldı biliyorsunuz. Azalmaması lazım. Daha çok arttırılması lazım. Yani denizcilik olsun, işte otomotiv sektörü olsun. Yani Türkiye'de şu an adam yetişmiyor. Çok yazık. Yani yarın öbür gün mesela tekne camiasından konuşalım. Yani ben oradan olduğum için hep oraya geliyorum. Şimdi insanlar şu an mesela ben Manavgat'ta ikametgah ediyorum. Şunu bilmiyorlar. Türkiye'nin asıl ekonomiyi düzelten tarafı turizm. Turizm demek deniz demek. Deniz demek tekne demek. İnsanları üç tarafı denizlerle kaplı bir ülkede yaşıyoruz ve bizim insanımız denizi sevmiyor. Balık tutmayı sevmiyorlar. Bunları sevdirmemiz lazım. Bunlarla alakalı bir şeyler yapmamız lazım. Yani temelden girmemiz lazım. Evet tamam balık tutsun ama balık tutarken bu tekneyi kimin yaptığı önemli. İşte ne bileyim bu tekneyi yapan insanlar nerede? Bunları araştırsınlar. Çocuklarını bunlara versinler, yetiştirelim.
Arda_boat olarak hangi şehirlere, hangi ülkelere çok hizmet veriyorsunuz?
Ya şu an Türkiye'nin tamamını veriyoruz. Yurt dışına sadece bir tane bot sattım. O da çok tesadüfi oldu. Burada bir beyefendiyle tanıştık. Kendisi Amerika'da yaşıyormuş. Kendisi buraya büyük teknesiyle gelmiş. Bir ona bir bot sattım. O botum da Miami'ye gitti. Yani bir tek şu an o var ama gelecekte bir Almanya projesi var, bir Lübnan projesi var.
Son dönemde fiber tekne. Peki neden fiber tekneye rağbet çok yoğun?
Ya şimdi şöyle, fiber tekneni bir ahşap tekneden daha güvenli. Neden daha güvenli? Sağlamlık bakımından teknenin kişisel, yani teknenin de bir kişisel bakımı var. Mesela ahşap tekneyi her yıl karaya çekmek zorundasınız. Onun bakımlarını yapmak. Ama fiber teknede böyle bir şey yok. Fiber tekneyi suya attığınız zaman uzun yıllar kullanabilirsiniz. Yani kendi üstü, yani suyun üstünde de temizliğini yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Ama ahşap tekne öyle değil. Mesela Allah kimsenin başına vermesin, bir kaza olduğunda ahşap teknenin darbeli bir şekilde çok fazla hasar görmesine sebep olabilir. Ama fiber teknenin emici özelliği olduğu için hani güvenlik açısından da fiber tekne. Yani güvenlik açısından da fiber tekne çünkü mesela Avrupa'da şu an yapıyorlar, Türkiye'de yok. İnşallah burada da olur. Eğer karbon fiber yapmaya başlarsak o daha güvenli olacak.
Üç tarafı denizlerle kaplı bir ülkedeyiz. Peki neden tekne almalı? Nasıl bir tekne seçmeliyiz?
Aslında şöyle cevabı kendiniz veriyorsunuz. Yani üç tarafı denizlerle kaplı bir ülkede yaşıyoruz. Fakat insanlarımız işte az önce de söylediğim gibi denizi sevmiyorlar. Şimdi denizi sevdiğin zaman Tekneyi seversin. Yani teknedeki huzuru bir başka bir yerde bulmak mümkün değil. Yani teknedeki huzur, ne bileyim çıkarsınız yalnız, teknenin üzerinde balık tutarsınız, ailenizle çıkarsınız. Şu an internet ortamında yaşıyoruz biliyorsunuz. Yani bir pazar günü, bir hafta sonu ailenizle beraber tekneyle çıktığınızda işte o internet ortamından uzaklaşmış oluyorsunuz. Bu aile için de spor oluyor, sizin için de spor oluyor. Yani spor amaçlı da düşünebilirsiniz, hobi amaçlı da düşünebilirsiniz. Hayır, ben bu işi profesyonel yapacağım deyip balıkçılık olarak da düşünebilirsiniz. Yani o yüzden bence tekne.
Size nasıl ulaşabilirler? Nasıl iletişim kurabilirler?
Sahibinden.com'dan ya da sosyal medyalardan Arda Boat yazdıkları zaman mutlaka bize ulaşırlar. Telefonla ulaşmak isteyen arkadaşlar da 0536 060 66 27'den bana ulaşabilirler. Her türlü dertlerini çözebiliriz. Tamir ve tadilat yapmıyoruz. Biz sıfır tekne yapıyoruz. Aynı zamanda motor bölümü olarak DK Marin işbirliğiyle bu işi yapıyoruz. DK Marine'de Sayın Davut Kurt bu sektörde Manavgat'ta ve Antalya bölgesinde, yani aslında Türkiye bölgesinde de diye, yani Türkiye genelinde de diyebiliriz. O da gayet başarılı bir isim. Motor ve tamir bölümünde onunla çalışıyoruz. Sıfır, yani jet ski satışlarımızda mesela DK Marine üzerinden yapabiliyoruz. Yamaha ve Sea-Doo olarak bunları da yapabiliyoruz. Yani onunla beraber daha güzel, daha eğlenceli diyeyim, denizi eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz. O da bize çok yardımcı oluyor. Yani bu şekilde devam ediyoruz.